Nisan bundan emin misin? Yani eve girmesi yasaktı bunun.
Biliyorum ama kontrol bende, sorun yok.
Biber dolması yapıyorsun yani.
Tam olarak öyle sayılmaz. İstanbul usulü zeytinyağlı biber dolması yapıyorum.
Hmm. Kimin için yapıyorsun?
Cem'e yapıyorum ama kimseye söyleme, sürpriz. Bu arada baş başa kalamadık, söyleyemedim. Özür dilerim. Yani o gün Cem'le ilgili patavatsızlık ettim. Meğer evlenmiyormuşsunuz. Ben yanlış duymuşum.
Önemli değil.
Kusura bakma.
Ee, bu arada Nisan'cığım, yani seni çok iyi gördüm. Gerçekten mutlu oldum. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Bak ya, bırakamadın şu pis burnu. Ayağının içiyle vuracaksın, teknik. Şöyle bak. Ah! Bak keretaya ya. Ama böyle yaparsan Ronaldo olamazsın bak. Söyleyeyim. Aşkım sen yemeyecek misin gerçekten?
Yemeyeceğim. Yani ben böyle yerlerde yiyemiyorum biliyorsun Cem. Sen de yeme.
Ha? Sen şu dolmayı yeme mi diyorsun bana? Bir senden vazgeçmem, bir de şu dolmadan. Pardon, bir çatal alabilir miyim?
Tabii efendim.
Ne dedin ne dedin sen? Bir senden bir dolmadan ha? Sen şimdi bu dolmayla beni bir mi tutuyorsun? Aşk olsun.
Bir tadına baksan ne dediğimi anlayacaksın da.
Bakmayacağım. Ayrıca ben böyle küçük yerlerde yiyince midem ağrıyor biliyorsun. Demek dolmayı benden daha çok seviyorsun. Hı? <laughs>